Kanalıma hoş geldiniz. Burası benim yeni diktiğim bitkilerim. Biraz kendine gelince yani. Burada güneş çok da yok. Ondan dolayı burada tutuyorum. Kelle aldıklarım. Daha köklenmemiş. Bunlar özel tür. Hani gövdeden ayırdım. Buraya diktim bakalım. Kendine tutunsun. Köklensin. Şöyle riga. Bu hepsi bu yavruları hepsi bu gövdedeydi. Tek gövdede bu kadar yavruydu yani. O da riga. Onları ayırdım, diktim bakalım. Bu Ice Angel galiba. Bu da kala. <clears throat> Geçen seneden kalan. Hani soğanı kalmıştı böyle yani filizlendi. Güzel güzel. Bunlar da altta yani kalmıştı aşağıda. Boya gitmişler. Bunlar da yani kestim, bir daha diktim. Bakalım köklenir mi? Ya hava akşamları serin oluyor. Daha o sıcaklar gelmedi. Burası da suyon. Ben bayıldım bu türe ya. Bu türü çok sevdim. O yüzden yani kele aldım çoğaltayım diye. Bereketli bir tür. Bu da röle. Röle hemen güneş vurdu ya. Güneş yandı. Şey yaptı yani. Buraya aldıkça kendine geldi. Ya burada çok daha güzelleşiyor. Bu da aynı şekilde hemen güneş vuruyordu. Hani yanıklar oluştu. Aa, hala devam ediyor ama. Anlamadım. Güneş sevmiyormuş bu bazı variegatı türler.
Bu da Tinkerbell. Bir sürü kelle aldım ben bundan. Çok bereketli bir tür, güzel bir tür bir de. Purple Black. Bu bere, bu köklendi sanırım da. Tutundu, bayağı tutundu. Su vermem gerek. Su veriyorum zaten. Bu da Leyla. Bu marble galiba, marble. Yapraktan 5 yavru geliyor. Bu da Muppet. Heh, işte bak gövdeden geliyor. Hani kelle almıştım bu da. Köklenmiş mi acaba? Daha yeni gelir gelmez form bozuk şeklindeydi. Hemen kelleye aldım. Çünkü tam zamanı, o yüzden yani bekletmedim. Köklensin diye. Bu da güneş vurmuş bunda. Güneş yanıkları oluşmuş. Bu da rainbow. Bu 2 ay oldu. 2 aydan aşmıştır. Daha yeni yeni kendine geliyor. Yanlış görmüyorsam tabii ki. Aysancı. İşte çok yavrulayan bir tür. Aysancı variegat. Bir de çok güzel bir tür ya bu işte. Burada da Victor Ken variegat var. Bu da güzelleşiyor ha. Gittikçe güzelleşiyor ama. Bayıldım ben bu tura. Yapraktan da bebeklerde. İster istemez variegat türlerde güneş yanıkları oluşuyor. Obesum saksım oluyor inşallah. Obesum seviyorum. Bir sürü yaprak attım. Heh. Arkada Albert. Bu havaya variegat kellesini almıştım. Hala duruyor öyle. Bu Vampir Red Ball. Bu da daha köklenmeden kellesi gitmişti. Kristat olmuş burası böyle.
Bayağı bir değişik bir şeymiş. Bu da kendi ürettiğim yapraktan Gloria. Suyan Vergat aynı şekilde kellesini almıştım. Hani son aldıklarımı bekletmedim. Son aldıklarımı hepsini yani hani form şekli bozulanları hemen kellesini aldım ki kendini toparlasın. Hem köklensin hem bebek versin. Hem kendini toparlasın. Bu arada da Fanny. Fanny hiç mutlu değil ben. Geldi geleli böyle duruyor. Bir kök çürümesi yaşadı. Bilmiyorum. Şu an nasıl bilmiyorum. Bakalım. Heh, yapraklar sertleşmiş. Parker Delight. Lenora Den saksısı. Ya bunlar bazıları sevdiğim türleri alttan yaprak ala ala yani gövdesini çıkarmam gerekir ki böyle uç dört kafalık güzel güzel büyüsün. Öyle yapmak istiyorum yani şekil vermek istiyorum. Bu da sıkışmıştı. Kiss. Küçük saksı dedi sıkışmıştı. Böyle buya gitmiş. Sanki toparlıyor gibi kendim böyle. Büyüttüm saksısını. Mini Bella da. Mini Bella Vergat. Ya su veriyorum aslında da niye susuz kaldılar bunu anlamadım. Aa, bunu unuttum ben. Şurada Madonna güzel renklenmiş. Ben görmemişim bunu Madonna. Yansımıyor. Renk güzel yansımıyor ama çok daha güzel. Canlı çok daha güzel bence. Şöyle yavaş gidelim. Başınızı dondurmayayım. Bu da Ariel. Bu da Jade Glass şeyler vergat yapraktan bebekler geliyor. Bebek demeyeyim, daha birkaç tane var orada. Heh. İnşallah kendini toparlar bu. Abundant olur sanırım. Powder Puff. O da bir sürü bebek vermişti. Hepsini kestim kestim. Ayırdım annesinden. Burada da Gloria. Ya Gloria da çok güzel durmuş ya. Bereketli. Bunlar yapraktan üretim. Hepsi yapraktan.
Saksını doldursunlar istedim. Bir de küçük saksılar da yaptım. Hani bunun gibi birkaç tane saksım var. Satışını yaparım diye. İsteyene yani. Neden olmasın? Çoğaltmayı seviyorum. Mini Mibina. Mibina Vergat. Yani saksılarımı hepsinden çoğaltmaya çalışıyorum ki isteyen olabilir diye. Şöyle Putki Vergat. Bu gövdedeki yavrular ben aldım ki sıkışmasın. Burada zaten büyüyemez çünkü bunlar. Yani bayağı dolu dolu. Maşallah. Ondan dolayı yani gövdedeki yavruları aldım ya. Başka saksı yaptım. Şöyle Angelina. Bu da Jade Glass Vergat. Bu yaprak alınca bana küstü, öyle kaldı. Sanki bana öyle mi geliyor ya da? Bayağı yaprak aldım da ondan dolayı böyle kaldı. Bir de drop çıkarıyor sanırım. Şuracıkta gözüküyor. Monstros oluyor galiba. Bu da Blue Velvet. Şöyle göstereyim, Blue Velvet. Bu kışın güzel renkleniyormuş. Yani bakalım. Ama bundan da bayağı saksım var yani. Bayağı saksı yaptım bundan. Ya bu ben Binance çok seviyorum. Bu vergatası bakalım nasıl olacak. Ama Binance ben çok seviyorum. Şurada Lovely Rose saksısı. Bir de kocaman bu düşmüştü. Atmaya kıyamadım. Böyle yaptım yani. Şöyle göstereyim. Lovely Rose saksısı oldu. Yani geçen sene düşmüştü de aslında bu. Atmam gerek diye düşünüyorum. Bayağı şey olmuş, kötü olmuş. Bu da Polydonis Vergati aldığım bir tür. Bilmiyorum, Vergati'nin göremiyorum. Polydonis sanırım. Ice Angel o ise bu neydi ya?
Bundan da kele almıştım. Bakalım köklü. Oh, köklemeler gelmiş çok şükür. Oh bey. Tutunur artık. Hı. Bir gövdeye bakalım mı acaba? Gövdeye bakalım. Gövde nasıl gidiyor? İlerliyor. Mr. Richard. Mr. Richard bu. İki tane daha turu var. Gepsi, göpsü, bir de şey galiba. Kendi. Gövde duruyor. Şöyle göstereyim. Gövdesi duruyor. Yok. Yavru falan yok. Şöyle bırakayım. Gövdesi duruyor. Bir de şuraya kadar gelmişken ay başınızda dondurmadım inşallah. Şöyle şöyle. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş ya. Hemen geçiyor. Şuna da bir bakayım derim. Ay çok güzel oldu vallahi bu. İşte öyle. Çok güzel oldu. Bu da sardunya türü. Ya sardunyaları da seviyorum aslında. Edinmek istiyorum hani özel türlerini. Ama yer yok. Gel gör ki iki tane teras dolu. Hı. Bir daha şöyle geçelim. Nerede kalmıştık? Şu Mr. Richard saksısında kalmıştık. Burada da özel turlar. Hera Raindrop, Chihuahuensis. Bu da Role Monstros Vergat. Bu saksını doldurur sanırım. Bu saksının bunu dikeceğim sadece sanırım. Bunları ayıracağım. Kendini toparlasın. Aa, bu çok güzelleşmiş. Bunlar, bu küçük saksılar ben satış için yapıyorum. Hani isteyen olursa diye. Bu da Ezer Vergat.
Dark Opal. Sanki asil bir türe benziyor. Bakalım. Subsessilis variegat.
Abla günaydın. Abla bir şey sorabilir miyim?
He,
Yani 4-5 gün yoktum. Memleketteydim.
he.
Şurası Class Lamp.
Burada kim ateş yaktı biliyor musun?
Yok vallahi hiçbir bilgim yok.
Sigara içmişler, atmışlar, içmişler. Böyle bırakmışlar.
Şöyle.
Hiçbir bilgim yok, görmedim.
En az 4 tane sigara var burada.
Yok vallahi.
Mystery Church.
Yakmışlar, bırakmışlar, yakmışlar, bırakmışlar.
Class Lamp sanmışım yani bebekken.
Ateş yakmışlar.
Orada içmişler mi?
Hem sigara içmiş burada.
Sigara içmişler mi orada yani?
Burası da
Hı.
neydi? Clavatum.
Yukarılardan atılmamış diyorsun değil mi?
Hayır.
Ben zaten çalıştığım için evde duramıyorum vallahi yani.
Bu da Tango variegat.
Bir tanesi yapmış, atmış.
Bugün evdeyim hani.
Ayşegül sigara çıkışı yok mu?
Bu da Blue Rose variegat.
Dışarısına yapmış, atmış. Ateşini yakmış, bırakmış.
Bunlar da kuru kök
Kağıt yakmış burada.
Acaba aşağıdakiler falan yapmadılar mı?
geldiydi. Bekletmeden kellesini almıştım ben.
Niye yukarıda yaparsa onlar dışarıda falan.
Bilmiyorum ki abla.
Bekletmemiştim.
Ama ben akşam sanki evde oluyordu gördüm.
Hani köklenmesini beklemeden köklendi çok şükür. Yavru da verdi.
Kağıt yakmışlar burada.
İkisi de yani gövde de köklendi.
Şikayet etmişler, atmışlar.
Onlar çocuk mucuk mu oraya geldi yoksa birileri mi oraya geldi?
Vallahi bilmiyorum ki abla.
Haneka'da.
Ama o böyle yukarıdan atılan bir şey değil ha.
Bu da maşallah varigatalar güzel çıkıyor.
Abi.
İsasını doldursa
Bence
Abi yani
ama bahçe toprağına dikmişim.
birileri, birileri orada oturuyor.
Hani her toprağı
Sizin evde yok muydu?
ben değil.
denedim.
Ha, ben de bir şey öyle bir tahmin çekmedim.
Denediğim için böyle Haneka'dan niye bambu toprağı diktim onu anlamadım bak.
Kim edecek abla ya.
Topraklar aynı toprak değil. Değişik topraklar.
Şey olmuyor ya bir şey kamera mamera bir şey görünmüyor mu buralarda acaba?
Kamera var burada.
<clears throat> Şöyle.
Bir baksaydınız bir
Baktıracağım şimdi Bahattin abi.
bir baktırın Bahattin abiye bir daha görünüyor orada değil mi kamera?
Şöyle şöyle.
Aha.
Bir Bahattin abime bir baktırın abi.
Bu da tam albino güzel güzel büyüyor ama güneş de geliyor.
Bence o yukarıdan atılmış bir şey değildir bence. Bana birileri oraya gelmiş.
Sigara içmiş, yakmış, atmış.
Güneşten de. Hani ben bitkilerimi soğuktan kurumadım.
Kağıt yırtmış, ateş vermiş.
Öyle söyleyeyim.
Onu atmış buraya.
Evet. Çünkü eğer bir şey
En az üç tane, dört tane sigara var.
Şöyle.
yukarılardan atılmış olsaydı sürekli oraya atardı hani. Öyle ya.
Bu çok güzel.
Ayıptır, yemin ederim ayıptır ya. Ya burada oturan insan ya.
Ya tabii ki biz de aşağıda herkes hani bazen bir şey oluyor ben yukarıdan da valla görmüyorum yani camdan toz geliyor veya su veya
Şöyle Diamond Star Variegat.
Ya ben tamam bir şey demem abla, onu
bir şey. Yani
Ha, yavru gelmiş.
anlarım da. Ama böyle kağıtlar atıldığı zaman adamın zoruna gidiyor.
Gövden de yavru gelmiş.
o şeydir bence acaba sizin kapı mapıyla birisi uğraştı mı attı hırsız
Çok şükür.
Valla bulursan var ya çok büyük küfür edeceğim.
Şurası Polydonis Variegat.
Harbiden de çok büyük küfür edeceğim.
Siz bir baktırın, eğer gerçekten öyle kamera var dediniz yani.
Polydonis Variegat çok güzel oldu.
Bir baktırın bir bakalım abi.
Aşağı değil. Kocaman saksıyı doldurdu.
Abi bilmiyorum ki büyük kamera ya.
Ya bilerek sanki evet öyle yapmış.
Mini Bella Variegat'la ikisini aynı anda almıştım.
Ya o da zaten kamerayı açmış bırakmış.
Mini Bella hiç ilerlemedi. Öyle kaldı.
Abi baksana abi. 1, 2, 3, 4,
Birazcık ilerledi yine duruyor. İlerledi duruyor.
5 tane sigara.
Red Velvet, Red Velvet, Velvet.
Allah'ım hamdolsun vallahi bilmiyorum.
Bırakmış, iki put çekmiş bırakmış.
Evet.
Bırakmış, iki put çekmiş bırakmış.
Şöyle devam edelim.
Öyle yapanlar hiç normal bir şey değil.
Ses geldiği için
Ama bence o ne varsa aşağıda o yukarıda atılan bir şeye benzemiyor sanki abi.
kapatmıştım
Yok mu abi yukarı?
aslında. Burada kalmıştık sanırım. Sesten dolayı kapatmak zorunda kaldım. Purple Delight. Ama kocaman saksı oldu. Böyle şöyle bak. Hepsi bebekten, şeyden, yapraktan üretim. Şöyle kocaman bir saksı oldu. Bu da Adem. Echeveria Adem. Şu ayrı olan ilk aldığım, onu hepsi yani kaybettim. Sadece bir tane kaldı böyle. Bu da sonradan aldığım. Bu sonradan aldığım sanki yapaya benziyor. O başka, bu başka. Şöyle. Zaten fark ediliyor. Bakalım. Beraber büyüyorlar. Ametist saksısı. Şöyle bu küçüklerde yapraktan ürettim. Atlantis Variegat. Şöyle. Bu da Vanguard Party. Bunu da toprağı, bahçe toprağı sanırım. Bahçe toprağısa ama karıştırıyorum yanında yani. Bahçe toprağı olsa da bazı şeylerle karıştırıyorum. Şu Adem'i ektiğim toprak çok daha hızlı köklendiriyor. Çok daha iyi. Bence öyle. Burası da Spotted Deer saksısı. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Victor Variegat. Bu da Precision. Burada da Spotted Deer. Burada da Imbricata. Yavru da geliyor. Bilmiyorum büyüyebilir mi acaba şöyle. Ayırmam mı gerekir ya da Victor.
Geçen videomda da söylemiştim. Victor'lar ben seviyorum. Albert Barnes. Klasik türlerden Victor, Albert Barnes, Letizia. Bunları ben çok seviyorum. Bu tür hangi tür bilmiyorum. SP olarak geldi bana. Şu ortadaki de güzel bir türmüş. Burada da ben şöyle yapraktan yatırmıştım. Ama Amarna kelle almıştım. Hah, bebek gelmiş. Gelmiş gelmiş, hoş gelmiş. Spotted Deer. İkisi de. Burada da bu Dekora gövdesi. Bu neyin gövdesi bilemedim. Bu Princess Hand dediğim klavatıma benziyor ama biraz da farklı. Ama güzelleşince o kadar güzel oluyor ki. Öğretme saksını öğretme aldığım için biraz şey kaldı. O kadar güzelleşiyor ki. Bu Albert. Şöyle. Burada Heart Delight da var. Bu sanırım Heart Delight. Bu iki tane iki renkli Heart Delight'ım vardı. Bu eminim Heart Delight. Bu arada kaldım. Raindrop Heart Delight arasında kaldım. Bu Rainbow. Bunlar da Raindrop sanırım. Şöyle gidelim. Bu hangi tür bilemedim. Öyle güzelleşti ki sonra ben yani yapraklarının hepsini yoldum. Yedek olsun diye, çoğaltayım diye. Bu Hawaii kellesini almıştım. Bu da Silver Star. Bu da Rosmaria galiba. Rosmaria Variegata. Bundan bir tane daha var. Bir de kelle almıştım. Buradan da yavru geldi. Bu Mil saksın ama bu çok güzel, daha güzel tür. Şimdi gözükmüyor, böyle belli olmuyor. Biraz daha güneş alması lazım, şekil vermesi lazım. Sıkışmış durumda efendim. Şöyle Mr. Richard saksısı.
Bu da çok güzel kızarıyor. Bu da Opalina. Ha, klasiklerden Opalina'yı da seviyorum. Şöyle. Ama bu çok daha güzel. Hani kamerada yansımıyor. Kendisi çok daha güzel. White Lotus. Ben bayıldım bu tura. Şöyle. Dört kafa var. Ben bayıldım bu tura. Şöyle iki tane minicik yavru var. Onları oradan çıkarmam gerek. Yoksa büyümeyecekler. Bu da Mr. Richard. Şöyle. Opalina. Role. Bunun saksısı da bahçe toprağı. Toprağı. Bahçe toprağı hani sert gibi duruyor ama sert de değil. Çünkü karıştırdım ben. Şöyle Blue Elf. Ha, 25 dakika olmuş. Dream Rose. Oldu da Peach neydi? Pink Peach. Şöyle kapanış yapalım. Bu da dikenler tacım. Kocaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olalım ki devam edeyim ben. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.